Herkese merhaba. Bugünkü videoda en son yaptığım yeni ay videosuna birkaç ekleme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz on dört Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay olmuştu. Ve bu ayın en önemli imzasında ayın Neptün'e yaptığı karşıtlık olduğunu söylemiştim. Şimdi bir de o zaman şey de söylemiştim. Ay döngüsü içinde hemen başlangıcında Merkür'ün ileri gideceğinden bahsetmiştim. Merkür de yeni ayın yönetici gezegeni, sonuçta Başak'ın e, yöneticisi. Bu da ikinci önemli imzası. Bugünkü videoda ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Ne gibi sonuçlar verebilir? Çünkü bugün on altı Eylül, dün on beş Eylül'de Merkür Başak Burcu'nda ileri gitmeye başladı. Yani e, kuvvetli olduğu, yöneticisi olduğu, yüceldiği bir burçta Merkür'ün ileri gitmeye başlaması, yeniden doğması güzel bir gösterge gibi e, gözüküyor. Bunun da e, önümüzdeki ay döngüsüne etkileri olabileceğini düşünüyorum. Yani son yaptığım videodaki o Neptün etkileriyle beraber bunları da hesaba katmanız iyi olabilir. Bir de bu Merkür e, ileri harekete giderek e, Balık burcundaki e, Satürn'den de ka- kaçınıyor. E, bunu daha önceki videolarımda söylemiştim. E, Merkür Retrosu'nun başında da Mars'la bir kavuşum yapacaktı Başak Burcu'nda. Ondan da kaçınmıştı retro yaparak. E, yani hem bu iki malefik gezegenin etkilerinden kaçınan bir Merkür, hem çok kuvvetli olduğu bir yerdir e, Merkür <laughs> olması e, sebebiyle olumlu sonuçlar verebilir bu e, retronun bitmesi ve ileriye doğru hareket etmesi. Ne demiştik en son videoda? Böyle büyülü bir e, Neptünyen bir ay bizi bekliyor. Ay döngüsü beklediğini söylemiştim. E, şimdi bu Merkür de ileri gitmeye başlayınca dünden itibaren e, yani bu ayağımızı yerden kesecek e, etkilerle, enerjilerle biraz daha rasyonel olarak e, başa çıkma e, ve entelektüel olarak e, sağlam durma yeteneği verebilir bize bu Merkür'ün ileri gitmesi. Yani çok fazla dağılmayız. E, özetle onu söyleyebilirim. E, bir de tabii Ağustos başından beri, yani Merkür geri gitmeye başladığından beri dediğim gibi değerlendirdiğimiz, revize ettiğimiz e, şeyler yavaş yavaş meyvelerini ortaya çıkarmaya, vermeye başlar. Tabii nasıl? Neptün etkisiyle sağlam bir hayal gücüyle bunu yapar. E, yani güzel etkileri olur gibi bu Merkür ileri hareketinin başlamasının. Ama tabii herkese her zaman dediğim gibi etkisi aynı olmayabilir. Yani doğum haritanız çok önemli. Ne bileyim, doğum haritanızda şu anda e, Güneş Plüto karşıtlığı varsa, ne bileyim Mars Satürn e, karesi falan varsa transit olarak aynı etkileri görmeyebilirsiniz. Kontekst önemli her zaman söylediğim gibi. Ama genel olarak konuşursak güzel bir durum.
Bir de şimdi Merkür'ün biraz hareketlerini incelersek e, özellikle Eylül ayı içinde ve Ekim'in ilk haftasına kadar, yani Başak Burcu'nda e, ki yolculuğunu e, yirmi dört yirmi beş Eylül'de gibi Jüpiter'le bir üçgen yapacak. E, yani hem ileri gidiyor hem kuvvetli olduğu yerde, e, yöneticisi olduğu yerde, yüceldiği yerde e, hem de böyle bir benefikle, e, faydalı bir gezegenle üçgen yapıyor. Tabii Jüpiter'le yapılan üçgenlerde her zaman fayda gelir. E, neye fayda gelir? Merkür gibi düşünce, iletişim, e, rasyonel zihnimizin e, gezegen olan Merkür'e e, yardımcı olacak enerjiler gelir. Nasıl olur? Öncelikle yani iyimserliğimiz artar. Çünkü düşüncelerimiz daha olumlu hale gelir Jüpiter'den dolayı. E, güzel haberler alabilirsiniz. Merkür haberlerdir. Jüpiter'le üçgen yaptığı zaman güzel haberler getirir. Bu ikisi de mesela entelektüellikle alakalı gezegenlerdir yani. Bir tanesi kanunlar, kurallar diye. Yani biri higher mind, yüksek bilincimiz, biri lower mind, biraz da alçak bilincimiz. İkisi birbirine üçgen yaptığı zaman böyle yeni bir şeyler öğrenmek, araştırmak ee, gibi konularda yetenek getirir. Sosyalleştirir e, insanı. Merkür iletişimdir, Jüpiter genişletir. E, yani ne bileyim e, planlama falan da yapmaktır aynı zamanda Merkür. Bir, bir, bir konuda plan yapmak istiyorsanız iyi bir zaman. E, olumlu kararlar alabileceğiniz bir zaman olabilir. Özellikle yani yirmi dört yirmi beş Eylül gibi böyle geleceğe yönelik kararlar e, olumlu düşünceyle beraber. E, bir de yani retro da bitti. Böyle bir şeyleri organize etmek için, e, temizlemek için e, ya da hayatınızdan çıkarmak için olumsuz şeyleri iyi bir zaman gibi gözüküyor. Bir de bazı şeyler sonuç vermeye başladı artık. Retro bitti. Yani bu üç haftadır e, üzerinde çalıştığınız ve sonuç alamadığınızı düşündüğünüz şeyler yavaş yavaş meyvelerini vermeye başlar. Tabi bunlar hangi evinizde gerçekleşiyor? E, Boğa, Başak. E, ona göre kendiniz çıkarabilirsiniz. Mesela benim dokuzuncu evim Boğa, birinci evim Başak. E, kendim için düşünürsem, yani atıyorum bir örnek olsun diye. E, Merkür birinci evde Başak'ta şimdi ileri gitmeye başladı. Mesela birinci ev diyet, egzersiz, sağlık evidir. E, mesela üç haftadır bir şey yapıyorsunuzdur, kilo vermek istiyorsunuzdur ya da kas yapmak istiyorsunuzdur. Bir türlü olmuyordur. Ama şimdi dünden itibaren Merkür ileri gitmesiyle beraber Jüpiter'den aldığı üçgende yavaş yavaş sonuçları görmeye başlarsınız. Kilo vermek istiyorsanız kilo verdiğinizi görürsünüz. Kas yapmak istiyorsanız kas aldığınızı görürsünüz. Ya da ne bileyim birisine yardımcı oluyorsunuzdur, öğretmenlik yapıyorsunuzdur. Yavaş yavaş ondan bir sonuçlar almaya başlamışsınızdır. Ne bileyim gitar çalmayı öğreniyorsunuzdur. Yavaş yavaş en sonunda bir anlamlı sesler çıkarmaya başlayabilirsiniz. Dil öğreniyorsunuzdur, konuşmaya başlayabilirsiniz gibi.
Ee, mesela seyahatle de ilgilidir tabii ki. İki gezegende Jüpiter yurt dışı seyahatler, Merkür daha e, kısa mesafe seyahatler diyebiliriz. E, seyahat yapmak için çok iyi bir zaman olabilir. Özellikle yurt dışı seyahatleri aslında Jüpiter'de üçgen yapıyor. E, Jüpiter tabii ki inanç, din, felsefeler gezegeni. Yani bu konularda da Merkür zihninizi çalıştırmak, bu konulara merak sarmak, e, mesela dil öğrenmek için, dil öğrenmeye başlamak için iyi bir zaman olabilir. E, veya din, inanç konularını araştırmak için iyi bir zaman olabilir. İş anlaşmaları falan yaparsanız yine Merkür ticaretle de alakalıdır. Bunlardan olumlu sonuçlar elde edersiniz. E, yani bir, bir kontrat imzalamak falan için de güzel bir zaman. E, hukuki bazı durumlarınız varsa yine tabii doğum haritanıza göre değişir. E, olumlu sonuçlar alabilirsiniz bu süreçte. E, yani şans getiren bir e, gezegendir. Mutluluk ve tatmin e, sağlar. Transittir. Gezegen mi dedim pardon. E, bir de yardımseverlik yani. Jüpiter e, fayda getiren şeyler. Ne bileyim öyle insan hakları, e, muhtaç olanlara yardım etmek falan gibi durumlar yaşanabilir. E, sosyalliğiniz artar. Bunu söylemiştim galiba. Daha kolay arkadaş olursunuz e, insanlarla. Veya fayda, size fayda getirecek insanlarla e, sosyalleşip arkadaşlık kurabilirsiniz bu süreçte. Sonra Merkür ilerleyince biliyorsunuz Uranüs de Boğa burcunda. Jüpiter'e hemen geçtikten sonra Uranüs'te de bir üçgen yapacak. E, bu da çok güzel yani. Merkür Uranüs'te üçgen yaptığı zaman aydınlanma yaşarsınız. Uranüs e, yani yeni düşünceler, ilerici düşünceler, aydınlanmalar gezegeni. Merkür onunla güzel bir etkileşimde bulunduğu zaman e, zihninizi yeni fırsatlara açık hale e, getirirsiniz. Yine e, çok heyecan verici bir haber alabilirsiniz. Jüpiter'leyken iyi haber alabilirsiniz. Bu sefer heyecan verici bir ya da şok edici bir haber alabilirsiniz. Ee, daha böyle Jüpiter'le sosyalleşeceksiniz demiştim. Uranüs'le biraz daha egzantrik, e, değişik, farklı insanlarla e, sizi böyle stimüle edecek, e, uyaracak, mental şeyinizi e, aktive edecek e, insanlarla tanışabilirsiniz. E, yani böyle bir elektriklenme e, verecek e, Jüpiter-Uranüs üçgeni. Uranüs böyle zihninizi yıldırımlarla çarpacak. E, daha e, açık fikirli e, hale getirir. Ve açık fikirli hale geldiğinizde yeni buluşlar e, yapma kabiliyetiniz artar her konuda. Tabii yine hangi evlerdeyse ona göre daha siz özetleyebilirsiniz.
Ee, bir de şeyiniz yani sezgileriniz e, kuvvetli olur. Zaten bu ay Neptün karşıtlığından dolayı sezgilerinizin çok kuvvetli olacağı bir ay olduğunu söylemiştim. Şimdi Merkür Uranüs'te de üçgen yaptığı zaman yani bu Merkür yeni ayın yönetici gezegeni. Dolayısıyla çok önemli e, transitleri. Onun için yani daha doğru şeyler yapabilmenize yönelik sezgileriniz olacak ve onlara güvenebilirsiniz. Bu tarihlerde özellikle. E, böyle bir uyanışlar, içgörüler elde edebilirsiniz. E, değişik rüyalar görebilirsiniz. Böyle psikik kabiliyetlerinizin çok yüksek olduğu bir e, dönem olabilir. E, dolayısıyla da astrolojiyle, tarotla falan e, ya da okült e, şeylerle ilgileniyorsanız o konularda e, kuvvetli olursunuz yani e, bir şekilde yani. Mesela bir danışmanlık almak istiyorsanız böyle yirmi beş ile otuz arası e, <laughs> bana başvursanız iyi olur dermişim. E, başka yani teknolojiyle ilgilidir tabii ki Uranüs, e, bilimle, fenle. Onun için bu, bu konulara da ilgi duyarsanız e, olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani veya networking, web sitesi açmak istiyorsanız mesela çok iyi bir zaman olabilir. Ya da e, online iletişim e, kurup bir şeyinizi pazarlamak istiyorsanız, e, bir mal satmak istiyorsanız o da güzel. Yani böyle teknik, matematik e, konuları, bilim, fen konuları sizin ilginizi çekebilir. E, problem çözme veya bilmece çözme e, şeyiniz artabilir, kabiliyetiniz artabilir. Yani orijinal bir düşünce yapı, yani ya da olaylara bakışınız orijinal bir e, kimlik kazanacak. Onun için böyle uzun süredir çözemediğiniz problemleriniz varsa bunları çözüm bulma ihtimalinizin artacağı bir dönem olabilir. Ee, bir de dediğim gibi yani böyle o hayatınıza girecek olan insanlar da sizin düşüncelerinizi çok etkileyebilir. Daha önce hiç düşünmediğiniz konuları düşünmenizi sevk edebilir sizi. Bu süreçte yeni biriyle tanışırsınız. Ee, çok ilginç olabilir ama çok uzun sürmeyebilir arkadaşlığınız. Bu gibi şeyler de olabilir. Sonra yani hemen tabii Merkür hızlı giden bir gezegen. Ne dedik? yirmi beşinde Jüpiter'le yapacak. yirmi dokuzunda e, Uranüs'le bir üçgen yapacak. Ondan sonra Neptün'le bir zıtlık yapacak. iki Ekim'de. Yani bu ayın konusu da zaten e, Neptün zıtlığıydı. Bu biraz dağıtıcı bir etki verebilir. Yani mental olarak biraz daha kafa karışıklığı e, veya iletişim problemleri getirebilir. Sonuçta Neptün dağıtır Merkür'le e, karşılıklı olduğu zaman. Özellikle karşılıklı iletişimlerde yanlış anlamalar falan olabilir. E, böyle bir şeyler duyduğunuzu hissedebilirsiniz. E, evrenden sesler demiştim ya o son videomda da yani. Onlardan bir anlam çıkarmaya çalışırsınız. Güzel anlamlar da çıkarabilirsiniz ama e, kafanız da karışabilir. Yani bu Doğru şeyler mi geliyor, yanlış şeyler mi? Onun için mental e, bozuklukları <laughs> olanlar biraz bu süreçlerde biraz e, dengeyi kaybedebilirler. E, onun için çok önemli kararlar verilmemeli. E, Jüpiter'le üçgen yaparken güzel kontratlar falan imzalarsınız. Ama Ekim'in ilk haftası e, çok böyle bir şeyler imzalamak için falan iyi bir zaman değil. E, iş anlaşmaları falan da yapmak için iyi bir zaman olmayabilir. E, ya da biraz daha profesyonel insanlardan yardım alarak bunları yapsanız daha iyi olur. E, bir de ilişkilerde tabii ki bir kafa karışıklığı, aldanma e, yaşanabilir. Ya da ne bileyim e, biriyle bir konuşurken çok da derin mevzular konuşmasanız daha iyi olur yani. Çok dağılma e, potansiyeli e, yaratıyor. E, yani çok böyle felsefik falan muhabbetlere girmemek lazım. E, bir de e, yani aldanmanın yanında birisi sizden faydalanabilir yani şey e, al, ne bileyim sahtekarlık falan da olabilir Merkür Neptün e, karşıtlıklarında. Yani zihninizle oynayan, kafa karıştıran birileri karşınıza çıkabilir. Ee, yani biraz daha böyle yaratıcı uğraşlarla uğraşmak için iyi bir dönem olabilir. Yazmak, çizmek, e, resim yapmak falan gibi. Biraz daha hayal gücünüzü e, kullandığınız işler iyi olabilir. E, ya da ne bileyim işte film seyretmek. Özellikle böyle e, mistik filmler, bilimsel filmler ya da dans etmek falan gibi uğraşlar için iyi olabilir. Ondan sonra en son e, yani Başak Burcu'ndaki son transitinde e, Plüto ile bir Oğlak Burcu'ndaki Plüto ile bir üçgen yaparak bitecek Merkür. E, yani Merkür Plüto ile üçgen yaptığı zaman da e, birisinden bir, bir şey istemek için iyi bir zamandır. Yani sizin için bir iyilik yapmasını istediğiniz birisinden olumlu cevap alabilirsiniz. E, tabii ki Plüto çok kuvvetlendirici bir gezegen. Yani zihniniz çok kuvvetlen, kuvvetlenir, e, güçlü hale gelir. E, onun için de yani e, bir şeyi böyle satmak istiyorsanız ya hırsla böyle e, ya da bir konuda tartışma e, yapmak, e, pazarlık yapmak e, gibi konularda size e, kuvvet verir. E, başkalarını etkileme kabiliyetiniz e, yükselir. Özellikle zihninizle. E, ya da yeni tanıştığınız biri sizi çok etkileyebilir. Derin düşünceleriyle, bir fikriyle. E, ya da ne bileyim bu dönem tanıştığınız birisiyle uzun vadeli bir ortaklık kurma eğilimine girebilirsiniz. E, ya da Plüto derinlere inmektir. En derinlere. Bir şeyi araştırmak, bir şeyi gerçekten anlamını bulmak, anlamak için de iyi bir dönem olabilir. Ya da böyle sırları keşfetmek için ne bileyim ruhsal analizler, kendi ruh ruhsal derinliklerinize inmeniz. E, yine dediğim gibi yani bu, bu, bu aralar böyle astroloji, tarot falan gibi şeyler e, uğraşanlar varsa çok e, kuvvetli olurlar konuda. Uğraşmak isteyenler varsa da mail edebilirler. E, biraz takıntı getirebilir tabii yani. Merkür düşünceler, e, Plüto biraz takıntılı böyle komplo teorileri falan e, üretmenize sebep olur ama üçgen olduğu için biraz daha faydalı e, olur. Yani ne bileyim işte e, mesela bu iklim değişikliğini sürekli push ediyorlar, böyle sürekli itiyorlar, sürekli kontrolü sağlamak için iklim değişikliği, iklim değişikliği. Bu, bu konuda çok daha fazla şeyler duyacağız. İklim değişikliği falan olduğu yok. E, abuk sabuk uydurmalar. E, mesela buna karşı çıkmak e, gibi bir tavır almak. Yani bunu deli misin sen? İklim bir sürü yağmur yağıyor, güneş sıcaklar oluyor falan filan. Olur mu öyle şey? Karbon ayak izimiz olması lazım. <laughs> on beş dakikalık e, şehirlerde toplama kamplarında gibi yaşamamız lazım falan diyebilirler size ama siz haklısınızdır e, uzun vadede. Onun gibi yani üçgen yaptığı için komplo teorileri çok da yıkıcı olmayabilir. E, bir de yani böyle bir psikoloğa falan gitmek istiyorsanız e, ya da ne bileyim bir danışmanlık almak istiyorsanız yine e, iyi bir dönem diyebiliriz. Yani dediğim gibi e, yeni ay Neptün karşıtlığı temasıyla başlayacak demiştim. Şimdi Merkür'ün ileri gitmesiyle e, ve kuvvetli olduğu, yönettiği, yüceldiği Başak Burcu'na ileri gitmesi ve bu yaptığı açılarla beraber bu yeni ayı bu şekilde de e, analiz etmenizi öneririm. Son defa e, önümüzdeki otuz günle ilgili genel olarak bir şeyler söylemek istedim. Onları da burada özetlemeye çalıştım. Görüşmek üzere.